Midem bulanıyor, çok zaman oldu. Madem bulanıyorum, birileri duysun. Madem bulamıyor, bizleri buldu. Mayday, toplumun üstüne kondu. Mayday, toprak peyderpey, ey. En yakın ortak derebeyler, hey. Vergiler on kat yeni yerler, ye. Çeteler kontak yeni beyler, hey. Kimin için bey hey? Soruyorum behey. Duy beni, mayday, huy deli mayday. Benim için ney ney, senin için ney ney? Ev Gotham acaba hanginiz Wayne ey? Başınızı eğmeyin, aşımızı vermeyin. Yaşının değirmeni dönmedi eğilmeyin. Kaşımıza kulp bulup bir de hapis etmeyin. Geğirdi kaçımızı sindirip hey hey. Mayday mayday, duy bizi mayday. Susmadım ne yapayım, durmuyor beyin ey. Mayday mayday, duy bizi mayday. Susmuyor ne yapayım, durmuyor beyin ey. Mayday mayday, bul beni mayday. Durmayı bilmiyorum, dur diyor beyin ey. Mayday mayday, bul beni mayday. Suçluyu biliyorum, sus diyor beyin ey. Midem bulanıyor, çok zaman oldu. Madem bulanıyorum, birileri duysun. Madem bulamıyor, bizleri buldu. Mayday, toplumun üstüne kondu. Mayday, toprak peyderpey, ey. En yakın ortak derebeyler, hey. Vergiler on kat yeni yerler, ye. Çeteler kontak yeni beyler, hey. O Murat Nefim böyle de olacak. Sus payı dediği zincire vurmak. Pusmayı deneyeyim peki ama olmaz değil uyum beniyim, kusmadan durmam. Put sana kukla, gut sana molla. Goodbye goodbye good sana molla. Gün gelir en çok sana dar yollar. Angut vekil sana kar yollar. Mayday mayday, duy beni mayday. Mehter diyor bir de benim için ver hey. Mermer kalp hey, neşter dil hey. Çember daralıyor bizlere bey hey. Mayday mayday, bul beni mayday. Bulamadım çareyi, ne yapalım söyleyin. Ne yapayım söyleyin, her öğün öğleyin. Gördüğüm tek şey, duyduğum tek bey. Mayday mayday, vur beni mayday. Buraları uğur dolu, yaşayamam öyle. Ruhuma ruhuma vuruyorlar değne. Ölmemi istiyor toplumum örneğin. Mayday mayday, duy beni mayday. Yapacağım isteği kul muyum ben hey. Mayday mayday, duy beni mayday. Çok daha kalanımız toplamı bölmeyin. Midem bulanıyor, çok zaman oldu. Madem bulanıyorum, birileri duysun. Madem bulamıyor, bizleri buldu. Mayday, toplumun üstüne kondu. Mayday, toprak peyderpey, ey. En yakın ortak derebeyler, hey. Vergiler on kat yeni yerler, ye. Çeteler kontak yeni beyler, hey. Midem bulanıyor, çok zaman oldu. Madem bulanıyorum, birileri duysun. Madem bulamıyor, bizleri buldu. Mayday, toplumun üstüne kondu. Mayday, toprak peyderpey, ey. En yakın ortak derebeyler, hey. Vergiler on kat yeni yerler, ye. Çeteler kontak yeni beyler, hey.